Duygu bebeğim, saçına sakız yapışmış.
Ne? Nerede?
<laughs> Pardon, yanlış görmüşüm.
Yalancı!
Ha? Ha? Bir dakika, bir dakika, nasıl ya? Sen nereden geldin? Ne ara geldin? Ben niye görmedim seni?
Önemli olan nasıl geldi değil, ne zaman geldi. Şimdi arabanı çeker misin? Gördüğün gibi önce biz geldik. Yalancı, sakız yapışmışmış.
Benimki sadece masum bir şakaydı. Ya sizin yalanlarınıza ne demeli?
Kim bilir neler uyduracaksınız babaannenize.
Merak etmeyin. Babaannemize söyleyeceklerimizi duymak için çok beklemeyeceksiniz.
Hayır.
Hı?
Bize haber vermeden gitmiş mi?